Merhaba arkadaşlar, Elvan'ın Sihirli Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle yine muhteşem bir model yapacağız arkadaşlar. Modelimi ben ön çalışma olarak şöyle Alize'nin Angora ipiyle çalıştım. Krem renk bir ip arkadaşlar. Şimdi ipimi kenara alacağım ve modelimi göstereceğim sizlere. Bakın yine muhteşem, kendi tasarımım olan bir model arkadaşlar. Gerçekten yapımı kolay, gösterişli ve şık. Şimdi modelimi kenara alacağım. Yine Alize'nin farklı simli bir ipiyle çalışma yapacağım arkadaşlar. Bakın renk kodunu da şöyle göstereyim sizlere. Harika bir ip arkadaşlar. Yelekte, hırkada, şalda muhteşem duruyor. Evet, şimdi simli ipten yapacağız. Şöyle zincirimi çekeceğim öncelikle. 1, 2, 3, 4, 5. 6 tane zincirim var. Başlangıçtaki zincirime şöyle girdim. Birleştirdim. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımı doladım. Yuvama girdim. İpimi çektim. Ve şöyle ikili bir trabzan yaptım. Tekrar giriyorum. Bakın. Yine bu ipimi de arada arkadaşlar şöyle kaynatacağım. İster kesin ister bu şekilde kaynatın. Tekrar aşağıya alalım. 1, 2 zincir, tığımı doladım. Yine bir trabzan, tığımı doladım. Giriyorum. Yine bir trabzan. 1, 2 zincir, tığımı doladım. Aynı yuvaya giriyorum. Yine bakın ikili bir trabzan. Tekrar girdim. Bakın ikili bir trabzan. 2 zincir, tığımı doladım, yuvaya girdim. 1, 2. Pardon arkadaşlar, ikili bir trabzan. Tekrar ikili bir trabzan yaptım. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çektim ve geriye döndüm. Tığımı doladım. Bakın şuradaki yuvaya girdim. Yine ikili bir trabzan. Tığımı doladım, girdim. İkili bir trabzan. 1, 2 zincir, tığımı doladım. Aynı yuvaya giriyorum. 1, 2. Şimdi 1, 2, 3 zincirim var burada. Tığımı doluyorum. Bakın şuradaki ikinci yuvaya gireceğiz. İkinci yuvaya girdim. Şöyle bir tane trabzan. Tekrar bakın 1, 2 zincir, tığımı doluyorum. Aynı yuvaya girip bir trabzan daha yapıyorum. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımı doladım. Bakın şuradaki boşluğa giriyorum. Yine 1, 2 tane trabzan yapıyorum. Şimdi 1, 2 zincir, tığımı doladım. Aynı yuvaya girip 1, 2. Şimdi 1, 2, 3, 3 zincirimi çektim ve döndüm. Tığımı doladım. Şuradaki boşluğa girdim. Şöyle 1, 2, 1, 2 zincir, tığımı doladım. Aynı yuvaya giriyorum. Şöyle 1, 2, 1, 2, 3 zincir çektim. Pardon, 4 zincir çekelim arkadaşlar. Tığımızı dolayalım. Şuradaki boşluğun içine giriyorum. 1. Tekrar giriyorum. 2, 3, 4, 5 defa doldurdum bakın. Tuttum. Şöyle topladım. Tekrar bakın aynı yere giriyorum. Fıstığımızın içine doğru giriyorum. Bakın ikinci defa aynı işlemi yaptım. Yine aynı şekilde fıstığın içine doğru giriyorum. 3, 4, 5, 6 ve 7. İlk modelimizi 7 yapıyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle göstereceğim. Buradaki ilk modelin fıstığını 7 yapıyorum. Şuradaki sık iğneyi. Diğerlerinde 6 olacak. Hemen burada yine 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tığımı doladım. Şöyle girdim. 1, 2, 1, 2 zincir, tığımı doluyorum. 1, 2, 1, 2, 3 zincir çektim ve döndüm. Tığımı doladım. 1, 2, 1, 2 zincir. Tekrar yuvaya girdim. 1, 2.
Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim arkadaşlar. Tığımı doladım. Şuradaki ilk sık iğnemize girelim. 1. Tekrar giriyorum bakın 2. Şöyle topladım. İkili fıstık yaptık arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Hemen fıstığımın tepesine şöyle girdim. Ve buraya zincirimi sabitledim. Tığımı doladım. Yanındakine giriyorum bakın. 1, 2. Şöyle toplayıverdim. 1, 2, 3, 4 zincir. Yine bakın fıstığın tepesine şöyle girdim. Bağladım. Şimdi tığımı doladım. Yanındakine giriyorum. 1, 2. Her bir sık iğneye 2 defa girerek fıstık yapıyorum arkadaşlar. 7 sık iğnemiz var. 7 tane fıstığımız olacak. Şimdi tığımı doladım. Yanındaki sık iğneme girdim. 1, 2 ve topladım. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir şöyle girdim. Tığımı doladım. Bakalım 2, 4. Burada 4 oldu. Şimdi 5.'yi yapıyorum. 1, 2 ve topluyorum. 1, 2, 3, 4. Ve fıstığın tepesine giriyorum. Tığımı doladım. Hemen yanındakine giriyorum. Bakın 1, 2 ve topluyorum. 2, 4, 6 oldu arkadaşlar. Bir tane daha yapacağız şimdi. Girdim. Tığımı doladım. Bakın son sık iğnemiz var burada. 1, 2 ve topladım. 1, 2, 3, 4 zincir. Yine fıstığımızın tepesine şöyle girelim. 1, 2, 3. Tığımı doladım. Hemen kenardaki modelimi uyguluyorum. 1, 2. Şimdi 1, 2 zincir ve topladım. Evet, 2 tane trabzan yaptım. 1, 2, 3. Bakın arkadaşlar ilk modelimi şöyle düzelteyim ve göstereyim. İlk modelimi bu şekilde yaptım. Gerçekten kolay ve şık. Denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Geriye dönüyorum. Tığımı doluyorum. Kenardaki modelimi yapıyorum öncelikle. Evet. Gördüğünüz gibi bakın. Burası hiç değişmeyecek. Hep bu şekilde devam edecek arkadaşlar. 2 zincir. Tekrar giriyorum. 2 tane trabzanımı yaptım. 1, 2, 3.
Şimdi burada 3 tane zincir çektim ve tığımı doladım. Şuradaki ilk pirpirime girdim. Bir tane trabzan yaptım. Şimdi 2 tane zincirim var. Tığımı doluyorum. Yine aynı pirpirin içine girip şöyle bir tane trabzan yapıyorum. Bakın bir model için zemin hazırlıyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 zincirimi çektim. 2 tane pirpiriye atlıyorum. 3. pirpiriye giriyorum. Şöyle bağladım. Zincirinizi ölçün arkadaşlar. Çok kıt gelirse bir tane daha fazla çekebilirsiniz. 1 ya da 2. 3, 4, 5, 6 tane zincir. Şimdi ikisini atlıyorum. Hemen kenardaki pirpirin içine giriyorum. Ve şöyle bir tane trabzan. 2 zincir. Tekrar giriyorum. Bir trabzan daha. 1, 2, 3. Şimdi tığımı doluyorum. Kenardaki modelimi yapıyorum. Bakın 2 tane trabzan, 2 zincir, 2 trabzan. 1, 2, 3. Şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın. 1 ve 2. 2 tane model için zeminimi hazırladım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi geriye dönelim. Evet arkadaşlar, dönüyorum ve tığımı doluyorum. Kenardaki modelimi yapıyorum. Bakın 1 ve 2. Şimdi 1, 2. Tığımı doladım. Hemen aynı yuvaya giriyorum. 2 tane trabzanımı yapıyorum arkadaşlar, bakın. Şimdi 1, 2 ve 3. Tığımı doladım. Şuradaki boşluğuma giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane doldurdum arkadaşlar. Ve şöyle topladım. 1. Yine giriyorum bakın içine. 2, şöyle 3, 4, 5, 6. Bakın bu defa 6 yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Hemen şöyle boşluğa girdim. Şöyle bağladım. Tekrar bakın 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir sonraki boşluğa girdim. Şöyle zincirimizin belinden sık iğnemizi yapıyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4, Tığımı doladım. Şimdi buradaki yuvaya giriyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şöyle topladım. Bakın yine fıstığımın içine girdim. Şöyle 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane yaptık. 1, 2, 3, tığımı doluyorum. Hemen kenardaki boşluğuma girip 1, 2, 1, 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Aynı yuvaya giriyorum. 2 trabzan daha yapıyorum. 1, şöyle 2, 1, 2, 3 ve geriye dönüyorum. Şimdi tığımı doladım. 1, şöyle trabzan yapıyorum. Tekrar doluyorum. İkinci trabzanım. 1, 2 zincir, tığımı doluyorum. Aynı yuvaya girip 2 trabzan daha yapıyorum. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen şuradaki ilk sık iğneme girdim. Şöyle 1 ve 2 topluyorum. Şimdi 4 zincirim var. 1, 2, 3, 4. Tekrar bakın şöyle fıstığımın tepesine giriyorum. 1, doladım. Tekrar bakın yine fıstık yapıyorum. Yanındakine giriyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4. Şöyle girdim. 1, 2 ve topluyorum. 1, 2, 3, 4. Girdim. Pirpirimi yaptım. 1, 2 ve topladım. 1, 2, 3, 4 zincir. Hemen bakın 2, 4 oldu. Şimdi 5.'yi yapıyorum. 1, 2 ve topluyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Yine şöyle girdim. Pirpirimi yaptım. Yanındaki sık iğneme giriyorum arkadaşlar. Son sık iğne 1, 2 ve topladım.
Şimdi burada 4 zincir. 2, 3, 4. Hemen tepesine giriyorum. Bağlıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımı doladım. Bakın şuradaki boşluğa girdim. 1, 2, 3, 4, 5. Ve şöyle tuttum. Hepsini birlikte topladım. 4 zincirim var burada. 1, 2, 3, 4. Ve şöyle tepesine girdim. Buraya bir tane pirpirim yaptım. 1, 2, 3 zincir, tığımı doladım. Bakın şuradaki ilk sık iğneye giriyorum. 1, 2 ve topluyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir. Şimdi tığımı doladım. 2 tane doldurup fıstık yaptım. 1, 2, 3, 4. Hemen tepesine. Evet, yanındaki sık iğneme giriyorum. 1, 2 ve topluyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Şöyle tepesine girdim. 1, 2 ve topluyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4 tepesine giriyorum ve son fıstığımı yapıyorum. Sayalım arkadaşlar. Her biri 6 olacak. 2, 4, 5. Bir tane daha var arkadaşlar burada. 6 yapacağız. Tığımı doladım. Evet, son sık iğneme giriyorum. 1, 2 ve topluyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4 ve tepesine 1, 2, 3. Tığımı doladım. Kenardaki modelimi yapıyorum. Bakın 2 tane trabzan, 2 zincir, tekrar 2 trabzan. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir modeli bitirmiştim. Şimdi ikinciyi de bitirdik. Şöyle şalımızın düz tarafı burası. Gerçi fark etmiyor. İki tarafı da kullanabilir halde. Ve dönüyorum. Şimdi üçüncü modelim için zemini hazırlayacağım. Şöyle iki tane trabzanımı yaptım. 2 zincir çektim. Tekrar giriyorum. Şöyle 1 ve 2.
Şimdi burada 1, 2, 3 zincirim var. Tığımı doladım. Bakın şuradaki ilk pirpiriye girdim. Şöyle bir trabzan. 1, 2 zincir. Tekrar yine giriyorum. Bir trabzan daha yapıyorum. 1, 2, 3, 4, şöyle 5. 5 zincirimi çektim. Bakın şöyle. Şimdi buradan 2 taneyi atladım. Şöyle şuradaki pirpirime girdim. 1, 2, 3, 4, 5. Burada 6 zincirim var. Şuradaki pirpirime giriyorum. Bir trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi 1, 2 zincir. Yine aynı pimpiriye giriyorum. Bir trabzan daha yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir. 2 tane pirpirik atlayıp üçüncüye giriyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Hemen şuradaki burayı 5 çekelim arkadaşlar. Hemen şuraya girelim. Şöyle bir tane trabzan. Ve yine aynı pirpiriye girip bir trabzan daha. 3 zincir, tığımı doladım. Kenardaki trabzanımı yapıyorum. 1, 2 zincir. Tekrar bakın giriyorum. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar. Bakın 1, 2 ve 3. Bir modelle başladım. 2'ye çıkardım. Şimdi 1, 2, 3'e çıktık arkadaşlar. Bu şekilde artırarak, bakın burada da olduğu gibi böyle artırarak istediğiniz boyutta şalınızı örün ve tamamlayın arkadaşlar. Kenarına da şuradaki modelimizi şöyle uygulayabilirsiniz. Onu da göstereyim, öyle videomu kapatayım. Tığımı doladım. Bakın şuraya 1, 2 ve şöyle 1, 2, 3, 4 zincir. Şöyle tepesine giriyorum yine. Tekrar bakın. Pardon, burası fıstık yapacağız yine. 1, 2 ve topladım. 1, 2, 3, 4. Yine tepesine giriyorum. Tığımı doladım. Bakın yine giriyorum. 1, 2 ve topla. 1, 2, 3, 4 zincir. Şöyle tepesine giriyorum. Yine aynı noktaya 1, 2. 1, 2, 3, 4 zincir. Şöyle tepesine. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane daha yapıyorum. 1, 2 ve topladım. 1, 2, 3, 4 zincir. Şöyle tepesine. Şimdi burada bir zincir çektim. Şöyle bir örümcek yaptım. Burayı zincir de yapabilirsiniz. Örümcek de benim yaptığım gibi. Şuraya girdim.
Tekrar bir zincir. Şöyle yine ufak bir örümcek yapıyorum. Tığımı doluyorum. Bir sonrakine. 1, 2 ve şöyle topladım. 1, 2, 3, 4. Evet arkadaşlar. Bakın kenarına da bu şekilde şöyle modelimi çekeyim daha net görün. İçindeki gibi uygulayabilirsiniz. Ya da daha farklı şekillerde de model uygulayıp şalınızı tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Modelim bu şekilde. Deneyen arkadaşlara kolay gelsin. Kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna basıp kanalıma abone olabilirsiniz. Zili aktif hale getirerek yaptığım bu güzel modellerden ilk siz haberdar olursunuz arkadaşlar. Sizlere bildirim olarak gelir. Elvan'ın Sihirli Dünyası Instagram hesabından da modellerimi takip edebilirsiniz arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videomda buluşana dek kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.